Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu haftaya başlamadan önce enerjimizi nasıl hizalıyoruz, kendimizi nasıl dengeliyoruz? Şimdi biliyorsunuz ki bu hiza sözcüğü benim dilimden düşmüyor. Nedir peki bu hiza tam olarak? Hiza şu: yapmak istediklerinizle mevcut halinizin aynı hatta oluyor olması. Bunlar aynı hatta olduğunda zaten bir akış söz konusu oluyor. Diğerinde aslında evrensel akış var ama sizin aynı hatta olmamanızdan ötürü o bir yerlerde sekteye uğruyor. Sonra biz bunu yaşamımızda nasıl görüyoruz? Tabii dünyevi olarak bunun çıktıları da bir takım aksaklıklar, işlerin yolunda gitmemesi, bir takım gecikmeler ya da ola gelen bazı ilahi zamana, bazı hani olması gereken, akması gereken zamanlara karşı bizim böyle çok sabırsız davranıyor olmamız. O yüzden mutlaka ve mutlaka aylık ve haftalık kendi üzerinizde, kendi enerjiniz üzerinde çalışmayı ihmal etmeyin. Şimdi böyle bir çalışmanın olması için olmazsa olmazımız şey bir ajanda. Şimdi ben ne yapıyorum? Evet, benim kendi işim ama kendi işim olmadığı dönemlerde bankacı olduğum o çok eski yıllarda da aynen ajandayla çalışıyordum. Bakıyordum bu hafta özel yaşamımda ve kurumsal yaşamımda, iş yaşamımda beni neler bekliyor. Şimdi normalde zaten ben randevularımı, e, randevu saatlerimi aylık olarak belirliyorum. E, ve bir randevu linkimiz var, mailleşenler bilir. Sevgili Tuğba yardımcım, eğitim ve iletişim tarafına onunla yürütüyorsunuz zaten çoğunlukla. Randevu linki size gidiyor ve siz oradan benim belirtmiş olduğum ve boşta kalan saatleri tıklıyorsunuz ve orada siz de zaten otomatik bir şekilde randevulaşmış oluyoruz. Benim daha demek istediğim enerjisel olarak hizalanmak. Sizin de vardır. Toplantılarınız vardır. Çok önceden belirlemiş olduğunuz bir takım çalışmalar vardır. Katılacağınız çalışmalar vardır. Bunları zaten tık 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 tarihlerini yazıyoruz. Şimdi burada kendi işinizde olsa, bir yerde çalışıyor olsanız da dediklerim geçerli. Benim bahsettiğim tam olarak o bir önceki randevu linkiydi. Sizin de işte e, zamanını önceden belirlediğiniz çalışmalar falan filan var ya. Onların hepsine bir göz atıp enerjisel olarak niyet koyarak o kısımlarda, o çalışmalarda kendinizi dengelemeniz, hizalamanız ve yüksek yüksek böyle niyetler koyarak, yani daha böyle yüksek frekanslarda ya da geniş frekanslarda niyetler koyarak aslında kendinize o egonun ya da zihnin sınırlı alanlarından biraz daha biraz daha geniş bir alan e, yer açmak. Aslında videonun da temel amacı bu. Peki ne yapıyorum? Ne öneriyorum da?
Cumartesi ya da pazar böyle sakin olduğunuz bir gün böyle hafif bir meditasyon yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ben yoga ve meditasyon hocasıyım. Hani meditasyonla başladı benim yolculuğum ta on sekiz yaşında. O yüzden benim için meditasyon olmazsa olmaz. Ee, biliyorsanız küçük bir yoga yapın. Benim yoga videolarım var. Açın biraz onu yapın başlangıç ve orta seviye için. İsterseniz böyle e, slow motion gidin. İsterseniz böyle power yoga şeklinde güzelce bir vücudunuzu, eğer alışıksa vücudunuz, çalıştırın. Ya da tamam Demet biz bunları yapmayacağız diyorsanız oturun küçücük bir meditasyon. Önce bir kendinizi bir e, içsel olarak sakinliğe davet edin. Şimdi bu sakinliğe davet ettikten sonra da e, zaten bir gözlemci olarak izliyor olacaksınız geçip giden düşünceleri. Hiçbirine de takılmıyorsunuz. Hiçbirini de böyle dönüştürmeye çalışmıyorsunuz. O sakinlik anı şunun gibi düşün. Koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz ya da böyle hızlı tempolu yürüyorsunuz ve bir durup bir yere bakmak istiyorsunuz, odaklanmak istiyorsunuz. İşte o sakinlik anları bu eş zamanları. Sakinleştiğinizde varsayıyorum. Arkasından açtık ajandamızı. Bugün neler var yok. Zaten cumartesi pazar önümüzdeki haftanın ajandasına bakıyorsanız bunların hepsini önceden e, almışsınız demektir sisteminize ya da kaydınıza. Şimdi ben bakıyorum işte altı yedi tane tarot seansım var, sekiz dokuz tane koçluk seansım var, iki tane workshop'um var, yoga dersim var, kendi özel katıldığım seminerler var, arkadaşlarımla randevularım var, katıldığım bazı toplantılar var, özel olarak çalışmayı planladığım anlar var, işte e, banka transferlerim var, hani mali müşavirimle işlerim var, hani var da var bir şeyler, tamam mı? Bir yerden başlıyorum. Ben hep Ee, kendi çalışma hayatımdan başlarım. Hani özel işlerim açısından değil. Ee, o açıdan şöyle bir hizalanmaya başlarım. Önce işte neyse o bireysel seanslarım, karmik blokajlar oluyor. Ee, direkt koçluklar oluyor ya da bireysel tarot açılımları, workshoplar fark etmez. Sizin içinde. Belki kurumsal bir yerde çalışıyorsunuz ve açıyorsunuz falancayla toplantı, işte filancanın bilanço girişi, bankacılar bilir, e, filanca müşterisiyle görüşme, şurada portföy yönetimi falan. Önce bir bakıyorum ve bana sıcak gelen bir yerden aslında kendi haftamın zaman ve boyutuna, mekanına giriş yapıyorum. Ve o yüksek enerjiyle niyette bulunuyorum. Diyorum ki bu seansımda sizin için de bu çalışmamda görmem gerekenleri, duymam gerekenleri duyayım ve bunu en zarif şekilde, en naif şekilde hayat bana göstersin, evren bana getirsin. Karşılaşmam gereken kişilerle karşılaşayım. Yani burada yazıyor ama eğer şu anki seçimimle, şu anki kararımla, aynı şekilde karşıdakinin de, karşılaşacağınız insanlar içinde, onların da kararıyla eğer benim Enerjim birbirine denkse ben karşılaşmaya niyet ediyorum ve birbirimizden bakalım ne mucizeler öğreneceğiz. Bunu yaptığınızda kendinize bir alan açıp evrene aslında bir beyan sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben zaten öğrenmeye ve vermeye açığım. Bakalım neler alacağım. Aynı zamanda almaya da açığım noktası o. Ve varsa farklı niyetleriniz onları da içine ekleyebilirsiniz. Arkasından da böyle kısım kısım ayrı ayrıysa sizin de işte iş yaşamını ben geçtikten sonra özel yaşama geçiyorum ve diyorum ki işte e, kendi bir eğitimim olabilir. Genelde benim ajandamda oluyor. E, işte bu haftada başlayan yepyeni bir eğitim var. Benim kendi katıldığım. Onunla ilgili niyetlerimi koyuyorum. Diyorum ki burada eğer takıldığım noktalar varsa, özellikle meditasyonda böyle gelmiş oluyor onlar zaten. Bunları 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 şifalandırayım. Burada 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 bir takım açılımlar yaşayayım gibi böyle niyetler koyuyorum. İşte ödemeler varsa keyifle ödemeyi, yerine hemen yenisinin, yenilerinin gelmesine niyet ediyorum. Zarifçe ödemeye, zarifçe para almaya niyet ediyorum gibi böyle niyetlerle aslında önümüzdeki haftayla oynuyorum. Ve sonunda tabii ki de teşekkür ederken şunu da ekliyorum. Burada bunlar yazıyor ama bakalım ne yenilikler, ne mucizeler burada ajandamda yazmayıp benim deneyimime ve hayatıma dahil olacak diye. Bakalım kimlere dokunacağım, kimler benim hayatıma güzel dokunuşlar yapacak diye. Bunu da yaptıktan sonra ajandamı kapatıyorum ve haftaya hazır oluyorum. Benim için sürprizler oluyor mu? Nadiren de olsa olabiliyor. Canımı sıkan olaylar olabiliyor. Ee, beklediğim gibi böyle enerjim yüksek geçmiyorum bazen. Ama şu niyetle birlikte sanki bir koruma alanı hissediyorum kendimde ve hemen bir dakika, benim niyetim bu değildi. Okey, o zaman niyetimden mi uzaklaştım kendim? Yani çünkü belli bir beyanınız var. Evren sizin başka bir beyanınız girmeden onu aşağıya çekmez. Ya da farklı bir noktaya koymaz. O yüzden de hemen tekrar beyanımı hatırlıyorum. Hemen tekrar niyetlerimi hatırlıyorum. Ve şunu da hatırlıyorum. Görmem ve duymam gerekenleri duyayım dedim ya. Belki de bu canımı sıkan yerler aslında egomu sıkan noktalar ve evet, görmem ve duymam gereken şeyler şu an hoşuma gitmedi ama gerçekte buydu. Hakikat her zaman böyle tın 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 yanınıza gelecek bir melek gibi olmayabiliyor. Bazen böyle E, anlayamadığımız, algılayamadığımız olaylar biraz daha sert, biraz daha sert, biraz daha sert rüzgarlar estirerek yaşamımıza gelebiliyor. Ama kendinizi anlamaya açarsanız o zaman acı macı hissetmiyorsunuz. Çünkü bir niyetiniz vardı. Zarifçe bu haftayı tamamlamak, işte o niyetinizden enerjisel olarak koşmuyorsanız Kopmuyorsanız daha doğrusu, e, sizin yaşamınızda da zaten tıkır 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 bu hatta tekrar gelmek deneyimleniyor. Yani siz bir niyet koydunuz ve oldu da o hafta işler yoluna gitmedi. E olmadı benim niyetim değil. Bir dakika, siz bir niyet koymuştunuz ve bu çok güçlü, çok e, yüksek enerjili bir niyetti. E bu olmuyorsa hadi gelin dönün. Bu niyeti koyarken ve bu olayı yaşarkenki farklara bakın. En güzel e, aslında bize kazanımı da budur ki olaylar olduktan sonra böyle şey olmayalım. Hani aman boş ver bu hafta da böyle geçti de ya da ya bir dakika bu bana bunu yaptı ve bundan nefret ediyorum alanına düşmeyelim. Böyle böyle haftanızı, aylarınızı planladığınızda ben çok keyif aldım. Diliyorum siz de çok keyif alırsınız. Diliyorum siz de bir süre sonra bu çok otomatik oluyor. Yani bu bahsettiğim şeyler böyle hani saatlerce süren değil. Gözlerinizi kapatıp dengelenip tık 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 niyetlerinizi oluşturup yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Ve bir süre sonra bu böyle görev gibi değil, gerçekten çok içsel böyle bir ihtiyaç gibi oluyor. Yani şey gibi, misafiriniz gelecek, evinizi temizliyorsunuz. Hah, bence bu örnek çok keyifli. Misafirleriniz var, eviniz aynı ev, koltuklarınız aynı ev. Ama siz şöyle bir temizlemek istiyorsunuz. Aynı şeyi işte haftaya başlarken kendi enerjinizle yapmayı öneriyorum. Hatta buna da video ismi de kendi enerjinizi temizlemek diyeceğim. Ee, çünkü tam anlamıyla yaptığımız şey, bu arada temizlemekten kastım kirli bir şeylerimiz var falan değil. Ee, eviniz de sonuçta çamur içinde ya da pislik içinde değil ama daha şöyle bir tozunu almak istiyorsunuz. Daha parlatmak istiyorsunuz aslında. Belki temizlik yerine parlatmak şu an daha böyle keyifli geldi. Enerjinizi haftaya başlamadan önce parlatmayı unutmayın diyorum. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmadığınızı biliyorum ama adettendir söyleyeyim. Unutmayın, yorumlarınız varsa paylaşırsanız alttan mutlaka dönüş yapıyorum size. Sevgiler, bay bay.